Bugün kardeşini kaybettik. O artık yanında değil.
Bakalım yeni bölümde neler olacak? Füsun Reyyan'a zarar verebilecek mi? Azize kendini affettirebilecek mi? Ve son olarak Esma Fırat'a gerçekleri söyleyecek mi? Hepsinin cevabını bu videoda vereceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Haydi videoya geçelim. Hazar'ın kendi oğlu olduğunu öğrenen Azize bugüne kadar yaptıklarını affettirebilmenin tek bir yolu olduğunu düşünmekte. Ancak o yolda en az kendisi kadar tehlikeli bir engel var arkadaşlar. O da Füsun. Füsun, Mahfuz'la ilgili aklı karışık olan Reyyan gördüğü bir rüyanın etkisiyle bebeğini kaybetme korkusu yaşayacak. Bir yandan babasına kavuşma, bir yandan da baba olma heyecanı yaşayan Miran ise şımartır sevdiğini, bir dediğini iki etmez, şüphelerinden, korkularından kurtulması için elinden gelen her şeyi yapacak arkadaşlar. Hazar ise oğlunun ve kızının hayatını kolaylaştırmak için bir hamle yapacak. Bu hamle baba oğlu bir kez daha yakınlaştıracak arkadaşlar. Nasuh Miran'la dede torun olabilme yolunda büyük bir adım atacak ve onun aileye katılmasının şerefini bir yemek tertip etmek isteyecek. Ancak Cihan'ın itirazıyla karşılaşacak.